Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator 25 serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Hatırlarsanız en sonki bölümümüzde karşı tarlamıza kanola ekmiştik. Bunun hasadını yapacağız. Zaten kaç olmuş? Gübresi 50. Bunun gübrelerini atacağız güzel bir şekilde. Ondan sonra başka ne yapmıştık arkadaşlar hatırlarsanız? Burada balyalarımız vardı. Balyalarımızı buraya getirdik. Yapımızın içine koyduk. Ondan sonra başka neyimiz var? Yayınlarda takip eden arkadaşlarımız bilir. Yayındayken seralarımızı yaptık. Güzel bir şekilde seralarımızı ekledik. Onun haricinde başka neyimiz var? Doğaçlama bir şekilde bu bölümümüzde ilerleyeceğiz. Öncelikle şu anki ana görevimiz kanola. Kanolaları kaldıracağız ve yanımızda Hamza var. Hamza hoş geldin kankam.
Hoş buldum. Merhabalar.
Arkadaşlar şimdi Hamza'nın bu bölümde bir hediyesi varmış. Bakalım bir birazdan o hediyeyi göreceğiz. Onun haricinde New Holland'ımız var maşallah. Yalnız arkadaşlar bakın emek emek. Lastiklerimiz hep erimiş, çamurlu. Bunları halledeceğiz. Benim traktör yeni bu arada, çaktırmayın. <laughs> Ben de az çalışıyorum galiba. Arkadaşlar bakalım Hamza'nın hediyesini birazdan göreceğiz. Onun haricinde bir uyumamız lazım. Uyuduktan sonra bir kanallarımızı kaldıralım. Evet Hamza Bey. Hocam hediyeniz ne acaba?
Efendim, gelme.
<laughs> Gelmiyorum, sürpriz. Hadi bakalım. <laughs> Arkadaşlar bu arada hazırım tabii ki de, lanet olsun ha.
Hazır mısın?
Arkadaşlar bu arada kanala abone olup video beğenmeyi unutmayalım. Serimizi umarım beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar yalnız bu arada çok deli modlarımız var. Çok güzel modlarımız var. 300 tane, 300 küsür belki 400 tane bir modumuz var. Onların hepsini de bu bölümlerde kullanacağız. Zaten birazdan da görürsünüz çoğunu. Şöyle neylerimiz var. Traktörümüze bindiğimiz bakın sağdaki ibrelerimiz olduğu yerde şeylerimiz var. Yakıt ne kadar yaktığı yazıyor. Hasarımız falan filan hepsi var. 108 bin dolar <laughs> avroda paramız var. Onu katlayacağız. Evet Hamza Bey, ne zaman getiriyorsunuz hocam acaba?
Getirmeyeceğim.
Getirmeye, ödemeyeceğiz.
Ödemeyeceğiz. 90 bin ben çektirdim, ödemeyeceğiz.
Yanımda bir tane sus.
Ödemeyeceğiz.
Duyuyorsunuz siz de. Kusura ya çocuk var da bir tane şu an.
Ödeyemek. Paramız bitti. Ödeyemek.
<laughs> Ödemeyeceğiz.
<laughs>
Ana bu ne lan? <laughs> Allah pembeş bir şey geldi. Bu ne lan böyle? <laughs> Adam pembe masaya getirdi abi. Kanka bu ne lan böyle?
Nasıl hocam?
Allah Allah. Küçük lan. Ona hem harbi hem Barbie yazıyor bir de. <laughs> Çakallar da var. Konusu çok güzelmiş lan. Ana.
Gözleri çok güzel.
Kafana sık açılırsın. Ana bu ne lan? Lan yeni bir traktörümüz oldu demek ha. Güzel güzel.
Gözleri çok güzel bak. Yanıp sönüyor.
Allah Allah. Güzel oldu kankam. Hediye güzel lan. Bakayım.
Ben de. Heh.
<laughs> Kanka çok güzelmiş da bu. Allah'ım yarabbim şöyle. Yeni bir traktör oldu demek. Hanemize hayırlı olsun. Eyvallah kanka, teşekkür ederim bu arada. Eksik olma. Hadi bakalım.
Rica ederim.
Allahu Ekber. <laughs> Çok güzelmiş lan. Şimdi kankam bu bölümde ne yapalım? Yeni bir traktörümüz de olduğuna göre bir kanolalarımızı <clears throat> gübresi %50'ymiş yalnız olmadığı, buna bir gübre atalım. Onun haricinde balyalarımız var. Zaten uyuduktan sonra şey de olur. Bunları etkinleştirdik değil mi? Etkinleştirdik. Bakalım bir şöyle. Hemen bunların etkinleştirdi bakayım. Depolarını, depolarını, depolarını. Tamam. Aa, şunun şey olmamış. Şunu açılmış. Şunu aç. Başka açılacak bir şey var mı? Tamam, şu yok. Tamamdır. Ne uyuduk be? Kış uykusuna yattık herhalde.
Anam. Bu ne lan?
Bu ne lan? Kanka bir hediye daha mı aldın? Ne yaptın? <laughs> Bu ne lan böyle? Lan kardan adam var. Johnny? <laughs>
Ana bunlar nereden geldi lo?
Ne bileyim kanka. Sen mi yaptın bunları? Ne yaptın?
Oğlum Aralık'tayız.
Şu bisiklete binemiyorum. <laughs> Oha Aralık. Maşallah kanka bütün kış boyunca uyumuşuz. <laughs> Kanalımıza bir gübre atalım. Yalnız kar yağıyor. Kar. Ekim takviminize ekim takvimi.
Konuş artık.
<laughs> Neyse ona bakalım. Kavan şeymiş kanka. Oha Şubat'a kadar şey yok. Şubat'ı geçtim. Mart'a kadar bir şey yok kanka. Benim pembiş traktörüm nerede? Ben pembiş traktörümü bineyim. Sen mi bindin? Tamam, ben bir Fiat Agri ile geliyor.
He.
Oy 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 emektar sese bak.
Frenler, frenler tutmuyor bunun ya.
<laughs> O kadarlık olur kanka. Arkadaşlar bu arada gerçekçi şey modu var.
Oh.
Gerçekçi modumuz var. O yüzden traktörlerimiz zorlanıyor yeri gelince. Nasıl diyeyim, yeri gelince dediğim gibi şey oluyor. Zorluklar yaşayacağız. Onda da artık ne yapacağız? Zincirimizle çekeceğiz birbirimizi. <laughs> Bir de arkadaşlar arada sola bakıyorum şöyle. Hani arada chat'e okuyorum ya da videolara baktığım için hani o yüzden arada sola bakıyorum. O yüzden hani ne yapıyor bu, nereye bakıyor falan, oraya bakarak konuşuyor falan şey demezsiniz. O yüzden haberiniz olsun yani. İleride de arkadaşlar bakalım bir tarlamızı da alacağız. Tarlalarımızı bir büyütelim. Daha büyük ekinler, daha büyük işler yapalım. Ayrıca fabrikaları kuracağız. Aa, oo, serimiz uzun. Kankam, bir tane şey yapalım, bir çerdöver kiralayalım. Evet arkadaşlar şey uyuduk. Hasat zamanımız geldi. Şimdi buraya güzel bir şekilde hasat edeceğiz. Ondan sonrasına bakacağız. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle indirelim aletimizi. Yapıştır baba.
Ben de şey yapayım olmadı. Seraları önünü alayım.
Tamam kankam. Onu halledelim. Oydi. Bir çerdöver çekmiyor kanka. <laughs> Oy.
Kanka çekmez.
Gerçekçilik modu arkadaşlar olduğu için aletlerimiz şey yapmıyor. Şöyle güzel bir şekilde alalım.
Of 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 of. Hoppa yavaş.
E
Ne yapacağız?
e nane yemedin mi sen?
<laughs> Şimdi sen nane yemedin mi?
Ay.
Şöyle bir alalım. Küçük bahçecik. <laughs> Bahçeciğimiz var. Bunu ileriki bölümlerde artık bir halledeceğiz. Şöyle güzelce alalım hocam. Arkadaşlar grafiklerimiz fena. Küçük. Kanalımız yani makul düzeyde, çok fazla değil. Gübresini attık o kadar ama işte. Tam ileriki zamanlarda yükseltelim bir önce şu tarlayı. Çünkü böyle olmuyor hocam. Büyük işler yapmak lazım. Ama her şey çok pahalı arkadaşlar ya. Vallahi çiftliğe destek vermiyorlar. <laughs> Oo, Hamza Bey bir yandan yüklüyor. Hocam kolay gelsin.
Eyvallah hocam.
Möcüklerimiz möğlüyor. Buradan bir dönelim. Ağacımızı kırmayalım. Şeyler iyi oldu ama arkadaşlar. Bu seralarımız gerçekten iyi oldu. Çünkü geliri güzel. Zaten paramız da azalıyor. 71.000 avro var. Bakalım diğer bölümlerde güzel olacak. Arkadaşlar bu arada yayınlara gelmeyi unutmayalım. Çünkü bu oyunda yaptığımız çoğu şeyi yayınlarda yapıyoruz. Ayrıca video olarak da geliyor ama genel olarak yayındayız yani, haberiniz olsun. O yüzden aşağıdan sosyal medya hesaplarını takip etmeyi unutmayalım. Ve abone olup videoyu beğenelim. Beğenirseniz gerçekten çok büyük destek vermiş olursunuz. Abone olanlara ve beğenen arkadaşlara teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Teşekkürler. Evet, şaka bir yana. Şimdi hocam %61 olarak doldum. 5 ton, 5,5 tona varmadı. Olsun, Allah bereket versin. Götürüyorum ben bunu, siloya döküyorum. Hı.
Şimdi buğdayımız varmış 10 ton. Burada da nereden baksam bir 5,5 ton kanolamız oldu. Boşalt oğlum, boşalt. Şöyle kapımızı kapatalım. Arka camımızı açalım. Hava girsin bir yandan. Evet. Bakalım bir Hamza Beyler ne yapıyormuş. Şurada bir inelim hocam. Traktörümüzü bir kapat. Tamam. Kankam depolarımız iyi doluyor ama ya, değil mi?
Kanka bunu bir satsak zaten parayı kırdık.
Yani şuna baksana. Depolarımız güzel doldu. Arkadaşlar bakın bunları yayınlarda yapıyoruz güzelce. Oraya katılmayı unutmayalım. Farming'i seven arkadaşlarımız her zaman kapımız açık. Oo! Güzel güzel güzel. Burada ekinlerimiz güzel bir şekilde var. Yeşil soğanlara bak. Ay maşallah. Rengarenk bir depomuz oldu. 750 palet ayrıyetten de balya alıyor mekanımız. Diğerki bölümde de bakalım bir operasyon gerçekleştiririz. Şimdi kanolamızı koyduk. Paletlerimizi koyduk. Onun haricinde şu anlık aslında başka yapacağımız bir şey yok gibi.
Sürelim.
Aynen, bir güzel bir şekilde sürelim. <laughs> Ama inşallah çeker. <laughs> Bakalım onu da denemesini yapalım arkadaşlar. Evet, yeni traktörümüzle siftahı yapalım. Taktın hocam, hadi bakalım. <laughs> Oy, sese bak, ara gaz da veriyor ha. Pembe pembe ama can yakar ha. <laughs> Şöyle haydi bakalım, bismillah. Arkadaşlar bu arada diğerki bölümlerde direksiyon seti de gelebilir, haberiniz olsun. Direksiyon setinde de bir oyun döndüreceğim bakalım. <laughs> Ulan ya. Evet arkadaşlar, buranın sürme işlemini bitirdik. Şimdi biraz Hamza'ya yardım edelim.
Ben şöyle bir geçeyim. Buyurunuz beyefendi. Tamamdır. Hayda bre. <laughs> Ne kalkıyor lan. <laughs> Evet, pembiş traktörümüzle. Pembe pembe ama kanka fena ha. <laughs> Neyse gidelim hemen. Şu şeyimizi koyalım. Şu kapıyı da aç hocam. Hava girsin azıcık. Gidelim hemen. Koyalım sabanımızı. 3. <laughs> Tekere kalkıyor traktör. Tamamdır. Gel geri geri gel geri geri. Tamam. Ay maşallah. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Daha fazlası için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepiniz hoşça kalın. Yeni günlerde, yeni videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.